Yusuf onlara dedi ki, sizin yiyeceğiniz yemek size gelmeden önce onun ne olduğunu bildirebilirim. Bu bana Rabbimin öğrettiklerindendir. Ben Allah'a inanmayan ve ahireti inkar eden bir milletin dinini bıraktım. Ve atalarım İbrahim, İshak ve Yakub'un dinine uydum. Bizim Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmamız söz konusu olamaz. Bu bize ve insanlara Allah'ın bir lütfudur. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Ey zindan arkadaşlarım! Ayrı ayrı ilahlara tapmak mı daha iyidir, yoksa hakimiyet sahibi olan tek Allah'a mı? Siz Allah'ı bırakıp da sadece sizin ve atalarınızın taptığı bir takım isimlerle düzmece ilahlara mı tapıyorsunuz? Allah onlar hakkında hiçbir delil indirmemiştir. Hüküm ancak Allah'a aittir. O kendisinden başka hiçbir şeye tapmamanızı emretmiştir. İşte en doğru din budur. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Ey zindan arkadaşlarım! Rüyanızın yorumuna gelince biriniz efendisine şarap sunacak, diğeri ise asılacak ve kuşlar başından yiyecektir. Yorumunu sorduğunuz iş böylece kesinleşmiştir. Yusuf onlardan kurtulacağını düşündüğü kişiye efendisinin yanında beni an dedi. Fakat şeytan onu efendisine hatırlatmayı unutturdu da bu yüzden o birkaç yıl daha zindanda kaldı. Kral, ben rüyamda yedi semiz ineğin yedi zayıf ineğin yediğini, ayrıca yedi yeşil başak ve yedi de kuru başak görüyorum. Ey ileri gelenler! Eğer rüya yorumluyorsanız rüyamı bana yorumlayın dedi. Dediler ki bunlar karma karışık rüyalardır. Biz böyle düşlerin yorumunu bilmiyoruz. Zindandaki iki kişiden kurtulmuş olanı nice zamandan sonra Yusuf'a hatırladı ve ben size onun yorumunu haber veririm. Hemen beni zindana gönderin dedi. Zindana varınca ey Yusuf, ey doğru sözlü, rüyada yedi semiz ineği, yedi zayıf ineği yemesi, bir de yedi yeşil başakla diğer yedi kuru başak hakkında bize yorum yap. Ümit ederim ki vereceğim bilgiyle insanlara dönerim de onlar da senin değerini bilirler dedi. Yusuf dedi ki, yedi yıl adaletiniz üzere ekin ekeceksiniz. Yiyeceğiniz az bir miktar hariç biçtiklerinizi başağında bırakın. Sonra bunun ardından yedi kurak yıl gelecek. Saklayacağınız az bir miktar hariç bu yıllar için biriktirdiklerinizi yiyip bitirecek. Sonra bunun ardından insanları yağmura kavuşacağı bir yıl gelecek. O zaman bol rızka kavuşup şıra ve yağ sakacaklardır. Kral onu bana getirin dedi. Elçi Yusuf'a gelince Yusuf dedi ki, efendine dön de ellerini kesen o kadınların derdi neydi diye sor. Şüphesiz Rabbim onların hilesini hakkıyla bilendir.
Kral kadınlara Yusuf'tan murat almak istediğiniz zaman derdiniz neydi dedi. Kadınlar, haşa Allah için biz onun bir kötülüğünü bilmiyoruz dediler. Aziz'in karısı ise şimdi gerçek ortaya çıktı. Ondan ben murat almak istedim. Şüphesiz Yusuf doğru söyleyenlerdendir dedi. Yusuf, benim böyle yapmam Aziz'in yokluğunda benim kendisine hainlik etmediğimi ve Allah'ın hainlerin tuzaklarını başarıya ulaştırmayacağını bilmesi içindi dedi. Ben nefsimi temize çıkarmam çünkü Rabbimin merhamet ettiği hariç nefis aşırı derece kötülüğü emreder. Şüphesiz Rabbim çok bağışlayandır ve çok merhamet edendir. Kral onu bana getirin. Onu özel olarak yanımda alayım dedi. Onunla konuşunca dedi ki, şüphesiz bugün sen yanımızda yüksek makam sahibi ve güvenilir bir kişisin. Yusuf, beni ülkenin hazinelerine bakmakla görevlendir. Çünkü ben iyi koruyucu, bilgili bir kişiyim dedi. Böylece Yusuf'a dilediği yerde oturmak üzere ülkede imkan ve iktidar verdik. Biz rahmetimizi istediğimize veririz ve iyi davrananların mükafatını zayi etmeyiz. Elbette ki ahiret mükafatı inananlar ve Allah'a karşı gelmekten sakınanlar için daha hayırlıdır. Derken Yusuf'un kardeşleri çıka geldiler ve yanına girdiler. Yusuf onları tanıdı. Onlar ise Yusuf'u tanımıyorlardı. Yusuf onların yüklerini hazırlatınca dedi ki, sizin baba ve kardeşlerinizi de bana getirin. Görmüyor musunuz? Ölçeği tam dolduruyorum ve ben misafir ağırlayanların en iyisiyim. Eğer onu bana getirmezseniz artık benim yanımda size verilecek tek ölçek zahire bile yoktur. Ve bir daha da bana yaklaşmayın. Dediler ki, onu babasından isteyeceğiz ve muhakkak bunu yaparız. Yusuf adamlarına dedi ki, onların ödedikleri zahire bedellerini yüklerinin içine koyun. Umulur ki ailelerine varınca onu anlarlar da belki yine dönüp gelirler. Onlar babalarına döndüklerinde, ey babamız, bize artık zahire verilmeyecek. Kardeşlerimiz Bünyamin'i bizimle gönder ki zahire alalım. Onu biz elbette koruruz dediler. Yakup onlara, onun hakkında size ancak daha önce kardeşi hakkında güvendiğim kadar güvenebilirim. Allah en iyi koruyandır ve o merhametlilerin en merhametlisidir dedi. Yüklerini açıp zahire bedellerinin kendilerine geri verildiğini gördüler. Ey babamız, daha ne isteriz? İşte ödediğimiz bedeller bize geri verilmiş. Onunla yine ailemize yiyecek getirir, kardeşimizi korur ve bir deve yükü zahireden fazla alırız. Çünkü bu getirdiğimiz az bir zahiredir dediler. Babaları, kuşatıp çaresiz durumda kalmanız hariç Onu bana geri getireceğinize dair Allah adına sağlam bir söz vermedikçe onu sizinle göndermeyeceğim dedi. Ona güveneceğlerini verdiklerinde Allah söylediklerimize vekildir dedi. Sonra da ey oğullarım, bir kapıdan girmeyin, ayrı ayrı kapılardan girin. Ama Allah'tan gelecek hiçbir şeyi sizden uzaklaştıramam. Hüküm ancak Allah'ındır. Ben ona tevekkül ettim. Tevekkül edenler de yalnız ona tevekkül etsinler dedi. Babalarının emrettiği şekilde ayrı kapılardan girdiklerinde bile bu Allah'tan gelecek hiçbir şeyi onlardan uzaklaştıracak değildi. Şüphesiz Yakup sadece içindeki bir dileği ortaya koymuş oldu. Şüphesiz o bizi kendisine öğrettiğimiz için bilgi sahibidir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Yusuf'un huzuruna girdiklerinde o kardeşi Bünyamin'i yanına bağrına bastı ve gizlice haberin olsun ben senin kardeşinim, artık onların yaptıklarına üzülme dedi. Yusuf onların yüklerini hazırlatırken su kabını kardeşinin yüküne koydurdu. Sonra da bir çağrıcı şöyle seslendi. Ey kervancılar, siz hırsızsınız. Yusuf'un kardeşleri ona dönerek ne yitirdiniz dediler. Onlar hükümdarın su kabını yitirdik. Onu getirene bir deve yükü ödül var. Ben buna kefilim dediler. Dediler ki Allah'a andolsun siz de biliyorsunuz ki biz bir biz bu ülkede fesat çıkarmaya gelmedik. Hırsız da değiliz. Onlar eğer yalancı iseniz hırsızlığın cezası nedir dediler. Onlar da cezası su kabı kimin yükünde bulunursa o kimsenin kendisinin alıkonması onun cezasıdır. Biz zalimleri böyle cezalandırırız dediler. Bunun üzerine Yusuf kardeşlerinin yükünden önce onların yüklerini aramaya başladı. Sonra da su kabını kardeşinin yükünden çıkardı. İşte biz Yusuf'a böyle bir plan öğrettik. Yoksa kralın kanunlarına göre kardeşini alıkoyamazdı. Ancak Allah'ın dilemesi başka. Biz dilediğimiz kimsenin derecelerini yükseltiriz. Her ilim sahibinin üstünde daha iyi bir bilen vardır. Dediler ki eğer o çalmışsa daha önce onun bir kardeşe de çalmıştı. Yusuf bunu içinde sakladı ve onlara belli etmedi. İçinden siz kötü bir durumdasınız. Anlattığınızı Allah çok daha iyi biliyor dedi. Onlar da Yusuf'a ey güçlü vezir, bunun çok yaşlı bir babası var. Onun yerine bizden birini alıkoy. Şüphesiz biz senin iyilik edenlerden olduğunu görüyoruz dediler. Yusuf, malımızı yanında bulunduğumuz kimseden başkasını tutmaktan Allah'a sığınırız. Şüphesiz biz o takdirde zulmetmiş oluruz dedi. Ondan ümitlerini kesince kendi aralarında konuşmak üzere bir kenara çekildiler. Büyükleri dedi ki, babamızın Allah adına sizden söz aldığını, daha önce de Yusuf hakkında işlediğiniz kusuru bilmiyor musunuz? Artık babam bana izin ver, verinceye veya Allah hakkında hükmedinceye kadar buradan asla ayrılmayacağım. O hükmedenlerin en hayırlısıdır. Siz babanıza dönün ve deyin ki, ey babamız, şüphesiz oğlun hırsızlık etti. Biz ancak bildiğimize şahitlik ettik. Sana söz verdiğimiz zaman gaybı oğlunun hırsızlık edeceğini bilemezdik.
Bulunduğumuz kent halkına ve aralarında olduğumuz kervana da sor. Şüphesiz biz doğru söyleyenlerdeniz. Yakup, nefisleriniz sizi bir iş yapmaya sürükledi. Artık bana düşen güzel bir sabırdır. Umulur ki Allah onların hepsini bana getirir. Çünkü o hakkıyla bilen, hüküm ve hikmet sahibidir dedi. Onlardan yüz çevirdi ve vah Yusuf'a vah dedi ve üzüntüsünden iki gözüne ak düştü. O artık acısını içinde saklıyordu. Oğulları, Allah'a yemin ederiz ki sen hala Yusuf'u anıp duruyorsun. Sonunda üzüntünden eriyip gideceksin veya helak olacaksın dediler. Yakup, ben tasa ve üzüntümü ancak Allah'a arz ederim. Ben Allah tarafından sizin bilmediğiniz şeyleri bilirim dedi. Ey oğullarım! Gidin Yusuf'u ve kardeşini araştırın. Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü kafirler topluluğundan başkası Allah'ın rahmetinden ümidini kesmez. Bunun üzerine Mısır'a dönüp Yusuf'un yanına girdiklerinde, ey güçlü vezir! Bize ve ailemize dargı, darlık ve sıkıntı dokundu. Değersiz bir sermaye ile geldik. Zahiremizi tam ölç. Ayrıca bize sadaka ver. Şüphesiz Allah sadaka verenleri mükafatlandırır dediler. Yusuf dedi ki, siz henüz cahil kimseler iken Yusuf ve kardeşlerine neler yaptığınızı biliyor musunuz? Kardeşleri, yoksa sen, sen Yusuf musun dediler. O da, ben Yusuf'um, bu da kardeşim Bünyamin. Allah bize iyilik etti de biz bu şekilde bir araya getirdi. Çünkü kim kötülükten sakınır ve sabrederse şüphesiz Allah iyilik yapanların mükafatını zayi etmez dedi. Dediler ki, Allah'a andolsun gerçekten de Allah seni bize üstün kıldı. Gerçekten biz suç işlemiştik. Yusuf dedi ki, bugün size kınama yok. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Bu gömleğimi götürün de babamın yüzüne koyun ki gözleri açılsın ve bütün ailenizi bana getirin dedi. Kervan Mısır'dan ayrılınca babaları bana bunak demezseniz şüphesiz ben Yusuf'un kokusunu alıyorum dedi. Onlar da Allah'a yemin ederiz ki sen hala eski şaşkınlığındasın dediler. Müjdeci gelip gömleği Yakup'un yüzüne koyunca gözleri açılıverdi. Yakup, ben size Allah tarafından sizin bilemeyeceğiniz şeyleri bilirim demedim mi? Oğulları, ey babamız, Allah'tan suçlarımızın bağışlanmasını dile. Biz gerçekten suçlu idik dediler. Yakup, Rabbinizden sizin bağışlanmanızı dileyeceğim. Şüphesiz o bağışlayandır, çok merhamet edendir dedi. Mısır'a gidip Yusuf'un huzuruna girdiklerinde Yusuf ana babasını bağrına bastı ve Allah'ın iradesiyle güven içinde Mısır'a girin dedi. Anne ve babasını tahtın üzerine çıkardı. Hepsi ona, Yusuf'a saygı ile eğildiler. Yusuf dedi ki, babacığım, İşte bu daha önce gördüğüm rüyanın yorumudur. Rabbim onu gerçekleştirdi. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozduktan sonra Rabbim beni zindandan çıkararak ve sizi çölden getirerek bana çok iyilikte bulundu. Şüphesiz Rabbim dilediği şeyde nice incelikler sergileyendir. Şüphesiz O hakkıyla bilen, hüküm ve hikmet sahibidir. Rabbim gerçekten bana mülk verdin ve bana sözlerin yorumunu öğrettin. Ey gökleri ve yeri yaratan, dünyada ve ahirette sen benim velimsin. Benim canım Müslüman olarak al ve beni iyilere kat. İşte bu gayb haberlerindendir. Onu sana biz vahyettik ve bildiriyoruz. Yoksa onlar tuzak kurarak işlerine karar verdikleri zaman sen onların yanında değildin. Sen ne kadar şiddetle arzu etsen de insanların çoğu inanacak değiller. İşte kardeşlerim, Yusuf aleyhisselamın kıssası kısa bir şekilde Yusuf suresinde bu şekilde anlatılmaktadır. Dinlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın dostlarım.